Merhaba arkadaşlar, ben Engin Tenik, Mor Kahraman T V kanalından herkese selam olsun. Ee, bu gece hakkında biraz konuşacağım. Daha sonra videomuza devam edeceğiz. Ee, bu gece saat iki civarlarında hayvanlar zaten sürekli ürküyordu. Yağmur da hayvanı yatağına getirdiğim vakitten beri yağdı. Ta sabaha kadar. Koyunlar sürekli ürküyordu. Köpekler de zaten e, dere taraflarına sürekli koşturuyordu. Anladım kurtların geldiğini. Yalnız kurtlar her gün geliyordu. Bu gece onların günüydü. Geceleyin saat ikiye yakın hava bir sis tuttu. El feneriyle zor yirmi otuz metre yakınımı görebiliyordum. Etraf kapkaranlık. Hiçbir şey göremiyordum. Dediğim gibi el feneriyle zar zor yirmi otuz metre yakınımı görebiliyordum. O aralarda sürekli koyunlar da ürküyordu. Anladım zaten kurt geliyor. Ee, köpekler kovalıyorlardı. İkiden sonra artık biraz etraf sakinleşti. Dedim büyük ihtimalle artık gelmez. Ben de keçenin içine girdim. Sonra yine köpek sesleri geldi. Aşağı doğru köpekler koşturdu. Köpekler aşağı doğru koşturduktan sonra ben de keçenin altında şemsiyeyi açtım. Böyle bekliyorum. Zaten koyunun hiç yarısından çoğunu görmüyorum. Sadece önümdeki birkaç keçi var, onları görebiliyorum. Yağmur öyle bir yağıyor ki anlatılmaz. Ee, köpekler koştu. Daha sonra etrafı el feneriyle attığımda e, gözler parladı. Işığı o tarafa vurdum, bir baktım iki tane kurt koyunu yiyorlar. Bizim e, iki köpek genelde sürekli çok gider. E, bıgır dediğimiz o kuyruk tam kısa olan da fazla gitmez. Biraz gittikten sonra döner. Bıgır bıgır diye bağırdım. Bıgır koşturdu. E, birisi koştu, yalnız diğeri koşmadı. Diğer kurt koşmadı. Bıgırla arasında bir iki üç metre kaldı. Bıgıra döndü. Bıgırla beş altı e, saniye bir boğuşması oldu. Ben de o tarafa doğru koşturuyorum zaten o esnada. O esnada o tarafa doğru koşturdum. Bıgırla bir beş altı saniye boğuşması oldu. E, Bıgır'ın Bıgır'ı bıraktı. Ben daha yaklaştığımda bıgırı bıraktı, koştu. Bıgır'ı bıraktı, koştu. E, sonra sabahleyin zaten baktım. Bıgır'ın e, iki yanak etrafı da iki tarafı da yırtılmış. Şu an benle gelmemiş. Sadece Lesi ile e, Bohar gelmişler.
Ee, yani bu gece e, hiç iyi olmadı. Birazdan sonra gittiğim yerde göstereceğim. Nerede koyunu yedi, koyunu da göstereceğim zaten. Koyunun e, hala yarısı orada. Çünkü koyunu hepsini yememişti. Bu şekil bir gecemiz geçti. Allah daha göstermesin diyoruz. Ee, hayvanlar tabii ki e, sisli günlerde, yağmurlu günlerde daha dikkatli oluyorum ama nasip diyelim, ne kadar dikkat etsem de yine başıma bu şey oldu. Bu taraftaki kurtlardan bahsedersem bu taraftaki kurtlar iki parça bölünüyor. Biri e, köpekleri e, kandırıp götürüyor, diğerleri de koyunlara saldırıyor. Dün akşam da zaten öyle bir olayla karşılaştım. Çünkü e, Lesi ile Boğar gittiler, Bıgır da arkasından gitti. Yalnız Bıgır erken döndü. Bıgır erken döndü. Dönene kadar da zaten kurtlar bir koyunu hemen o esnada kaçırdılar. E, zaten kurtlar açtı galiba. Birazdan sonra gösterdiğimde göreceksiniz. Koyunu hemen aralarında iki parça böldüler. Ee, tabii ki daha nasip diyelim. O da öyle geçti. İzleyelim arkadaşlar. Bıgır bu gece epey bir yara aldı. Yüz kısmında. Yanağında bir çizik var. Diğer tarafta da aynen öyle. Koyunlar burada yatıyordu aynen bu şekil. Kurt sürekli köpeklerin durduğu taraflardan geliyordu. Ee, ondan dolayı bugün köpekler kurtun gelebileceği taraflarda durmuşlar. Tam olarak bu tümseyin oradan koyunu tutmuşlar. Koyunun tırnaklarının izi var. Ee, buradan sürüklemişler. Ta yukarıya kadar zaten kan izi var. Okla gösteriyorum arkadaşlar. Sürükledikçe koyundan kanlar akmış. Yani koyun yazık, sürekli çabalamış, yalnız fayda etmemiş. Her yerde koyuna dair kan izleri var. Bir de şu anlık biraz bu tarafta korkum var. Diyorum ki belki o sırada başka kurtlar da kuzuları alıp götürmüş olabilir. Ondan dolayı yarın hepsi belli olacak. Çünkü giden kuzuları yani annelerinin memeleri şişecek. Böylelikle ancak anlayabilirim. Koyunları saydım, yalnız kuzular arada sayılmıyordu. Ondan dolayı yarın inşallah kötü haberle karşılaşmam.
Geceden kalan sisler güneşin çıkmasıyla yavaş yavaş kayboluyorlar. Bıgırın yaraları için püskürtme getirdim. Vurmak için yalnız bıgır bırakmıyor pek. Vurayım. Kırra. Koyunlar epey gitmiş. Yağmur vurdu. Koyunları önüne alıp gitti. Şemsiye yanımda değildi. Şemsiye almaya koştum. Yalnız dönüşte yağmur şiddetlendi. Şu anda hala yağıyor. Koyunların nereye gittiğini tam bilmiyorum.
Oh, tamam.
Oh. Biraz ısınsın. Sonra öyle götüreceğim.
Alaca gibi çadıra bıraktım. Hızlı bir şekilde koyunların yanına gitmem gerek. Tıs.
Keçiler her zamanki gibi yine ıslanmaz yerlerine gitmişler. Akil!